Merhaba sevgili takipçilerim. 28 Nisan 2023 günlerden Cuma, hayırlı cumalar diliyorum. Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Güzel bir montajın sonundayız. Bugünkü kombimiz Vintomix arkadaşlar. Daha önceki videolarımız arasında var. Bu 7. kombi sanırım, binamızdaki son dairemizin montajını da bugün bitirdik arkadaşlar. Şöyle Akdere Mamak tarafında Dereboyu Caddesi'nin son taraflarında bir inşaatımızın komple arkadaşlar Demirdöküm Vintomix taktık. Bugün son bir tane dairemiz kalmıştı. Bugün de onu bitirdik. Şöyle Vintomix kombimiz baya küçük arkadaşlar. Kompakt, kibar. Yani her dolabın içine falan sığar. Şöyle kalde kolektörlerimiz pirinç, Demirdöküm Plus peteklerimiz arkadaşlar 10 yıl garantili. 2 amper sigortamızı taktık. Şöyle yoğuşma giderimizi sağ olsun arkadaşlar müteahhit abilerin binayı gerçekten çok güzel yapmış. Yoğuşma giderimiz çekili. Doğalgaz borusu da çekiliydi. Burada biz sadece montaj yaptık arkadaşlar. Şöyle 2 metre ilave bacamız ile yukarı doğru %5, %2 meyilli gidiyor. Montajımızı bitirdik. Şöyle peteklerimiz. Biz bir de mutfaklarda arkadaşlar odalar 600'lük, yüksekliği 60 santim petek ama biz mutfaklarda 50 santim takıyoruz. Şöyle yemek yerken işte masa falan konduğunda masanın altında kalsın diye böyle bir yeni ev aldıysanız onu da unutmayın. Böyle yüksek oluyor 60'lıklar, 50'likler masanın altında kaldığı için bir sıkıntı yaratmıyor. Zaten mutfaklar sıcak oluyor, bilginiz olsun. Şöyle antrede 600'e 900 arkadaşlar. Salonda iki tane 600'e 1000 peteğimiz var. Sağlı sollu Demirdöküm Plus. Yan tarafında Demirdöküm'de DD Plus yazar arkadaşlar. Şöyle 60 santim arkadaşlar. 1 metre yükseklikler 60 santim. Şöyle yatak odasında 600'e 1200, 600'e 800 arkadaşlar çocuk odasında. Şöyle oturma odasında 600'e 1200. 110 metre, 120 metre bir dairenin ortalama 7-8 metre peteğe gidiyor arkadaşlar. Burası banyo. Banyoda da özellikle bu binaya müşterimiz kendi istemişti. Şöyle Demirdöküm'ün kendi özel havlupanı arkadaşlar. O da şöyle DD logolu Demirdöküm yazıyor. Bunun dilim sayısı fazla. Şöyle 4, işte 10 bakıyoruz. 16 dilim arkadaşlar. 50'ye 1 metrede 16 dilim. Öbürkülerinde piyasa dediğimiz taktığımızda daha az dilim sayısı var. Bu bayağı ısı kalorisi yüksek bir havlupan. Demirdöküm'ün kendi havlupanı.
Dediğim gibi buranın doğalgaz boruları çekiliydi. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi bizim işimiz arkadaşlar. Şöyle balkon kapısını buradan da çekeyim. Dediğim gibi bacağımız yukarı doğru meyilli gidiyor. Burası Dereboyu Caddesi arkadaşlar. Şuradan da biraz alçı yaptık sağlam olsun diye. Bu videoyu izleyen arkadaşlar lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun, iyi günlerde kullansın. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Dediğim gibi kombimizin şöyle montaj bağlantıları, bu işe yeni başlayan ustalar veya bunun gidişi dönüşü ters. En sağda soğuk su, onun yanında kalorifer soğuk, şebeke sıcak, sıcak su kalorifer gidiş ve yoğuşma var. Montaj da böyle arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, dostça kalın.